on üç yıllık evliyim. İsteyerek evlendim eşimle. İlk evlendiğimiz günden beri şiddet var zaten. Oğlum geç konuştu, özel eğitime gidiyor bu aile içi yaşanan huzursuzluklardan dolayı. Hani yıllardır mücadelemi verdim ben oğlum için. Hani eşim düzeltmek istedim ama hiçbir türlü kabul etmedi. Sürekli alkol, şiddet, dayak, psikolojik tedavi gördü ama onu da kabul etmedi.
Bir çocuk.
Şu kısmında, şu kısmında, şuradan öldürmeye kast, ben de elini ittirdiğimde bu şuramdan şöyle sıyırdı şu kısımda. Bir an evvel boşanmak istiyorum. Yani hukukun daha hızlı ilerlemesini istiyorum. Para cezalarının kaldırılmasını istiyorum. Zorla apartmana eve çıkarttı. Ben kaçmaya çalışsam da kaçamadım. Elinde bir de bıçak vardı. Evde bayağı bir arbede yaşandı. Zaten onun üzerine polisler geldi. Hani zaten sürekli hep canıma kastetmek istiyor. Yani normal bir insan olmadığı için hani uzaklaştırma kararı aldım.
Bacağınızdan mı yaraladı en son?
Evet.
Ee,
Öldürmeye kastetti ama ben bıçağı elini ittirdiğim için bacağıma, hani eli kaydığında bu bacağıma geldi bıçak. Ya benim uzaklaştırma kararım ilk başvurduğum gün onaylanmamış. Daha hani işlemlerin hızlı olmasını istiyorum. Daha öncesinde de polisler aradığımızda çok sağ olsun, Allah razı olsun hemen geliyorlar ama prosedürlerimiz çok yavaş ilerliyor. İstiyorum artık, istiyorum yani. Yıllarca denetimli serbestlik o para cezasına çevriliyor. Para cezası olmasın. Para cezasına çevrilip dışarıda geziyor herkes. Öldürenler. Bu da bir öldürmek. Katil yani. Bu da insanı öldürmek istiyor. Bu da bir katil. Eşim olabilir ama katil. İnsan canına kastetmek istiyor. Ve o bırakmadı.
en son
Yani sürekli tehdit ettiği için beni, ben daha öncesinde de ayrılmak istedim. Mahkemeye sundum ama çocuğumla tehdit etti, ailemle tehdit ettiği için ayrılamadım. Dün de beni yakaladı sokakta. Bıçakla öldürmeye, canıma kastetmeye çalıştı. Sonrasında yara aldım ama Psikolojik olarak benim de yani ben de tedavi görüyorum çünkü beni yani hasta etti.